Bir şarap mağazasına gittiniz, bir şişe şarap alacaksınız. Nasıl karar versem diye soruyorsanız şimdi cevabını anlatacağım. Şarap etiketlerinde dünyanın her tarafında belli normlar vardır ve burada belli bilgileri etiketten okuyabilirsiniz. Mesela her şarabın üzerinde üreticinin adı büyük harflerle, kalın harflerle yazar. Şarabın üretildiği bölge veya bazen alt bölgede yazar. Mesela Ron bölgesi, İç Anadolu bölgesi, hatta bazen Kapadokya, Urla gibi alt bölgede yazar. Şarabın üretildiği üzüm genelde yazar. Cabernet Sauvignon, Öküzgözü, Boğazkere gibi. Ya da birkaç üzümden üretildiyse bu birkaç üzümün ismini etikette görebilirsiniz. Bunun dışında şarabın üzümlerinin toplandığı yıl yani rekolte yazar. Bu da gene kocaman ya etiketin üzerinde bazen de şişenin boynunda yer alır. Bunun dışında şarabın bir adı varsa, yani üretici şaraba bir isim vermişse o isim yazar. Bu romantik herhangi bir isim olabilir. Son olarak şarabın alkol miktarı ve şişe hacmi de mutlaka etikette yazılı olmalıdır. Bunun istisnası belki de en eski biçimi eski dünya ülkeleri, Fransa, İtalya, İspanya gibi ülkeler. Burada genelde şarabın adı üreticinin adıdır. Altında mutlaka bağın veya bölgenin adı yazar. Rekolte yazılıdır, alkol ve hacim yazılıdır. Ama üzümün adı geçmez çünkü o bölgede sadece belli üzümler ezelden beri kullanılır, farklı üzümler kullanılmaz.